Şakir. Hop Şakir. Sen yine eve niye sızdın Şakir? Şakir sen ne doymak bilmez bir şey oldun ya başıma. Ya ben senin gibi kedi görmedim ya. Sen ne kadar açgözlüsün ya. Ya ben ilk defa görüyorum senin gibi bir kedi. Ama ben e, yani dört kediye sen, benim dört kedim senin yediğini yemiyor. Senin maşallahın var ya. Sen bütün gün sürekli yemek yemek istiyorsun. Sen obezite olacaksın bu gidişle ya. Sen iyi alıştın, buradan da gitmiyorsun. Heh, Maya da geldi. Maya, sen hiç bu evine sahip çıkmıyorsun. Maya sen bu Şakir'e neden kızmıyorsun ya? Niye kızmıyorsun bu Şakir'e? Bu böyle kafasına göre geliyor. He? Hadi ye de git bari. Git. İki dakika Mia ile oynadık. Hemen sızmış içeri. Çünkü camda sineklik yırtık. Zaten orayı açık tutmak zorundayım ben. Camları açmazsam ben havasızlıktan ölürüm. Ben havasızlığı hiç sevmiyorum. Oradan da mec- mecburen kediler girip çıkıyor yani. Ben de sürekli şey yapamam ki yani. Bir boş anımda da böyle dalıyor içeri. Verdim dışarı camın önüne. Verdim yani. Verdim. Duman Hanım gelmişti. Miyavladı, miyavladı. Ben yaş mamayı hazırlayana kadar kayboldu. O yüzden bu da gelmiş. Konmuş mamaya. Ah. Yani o tabak ağzına kadar dolu olsa gene de yemem demez yani. Allah, bu Şakir nereden geldi? Nereden türedi buraya? Bu Şakir. Nasıl bir iştah var kız sende? Gı diyorum. Lan sende nasıl bir iştah var böyle? He? Sonra karnını doyuruyorsun, sonra benim kedilerime saldırıyorsun. Bu nasıl bir düşmanlıktır ya? Bu nasıl bir hainliktir? Aa, çok ayıp. Hadi mamanı yiyorsun ve gidiyorsun. Mamanı yiyorsun ve gidiyorsun. Korkmuyor da ya. O kadar kovuyorum, kızıyorum, bağırıyorum. Yok. Korkmuyor hayvan. Çünkü biliyor ama gerçekten kızmadığımı biliyor. Kızamam ki, kıyamam ki. Hadi hadi ye. Hadi ye de git. Hadi.
Hadi buraya bir tane hademe tutmak lazım. Böyle paspas elinde beklemesi lazım. Hadi sağa sola bakma hadi. Hadi ye git. Hadi çabuk. Maya ile Duman acıkmış. Sırada bekliyorlar. Neyse ki Duman şeye gitti oraya. Kuru mama yiyor şimdilik. Hadi Şakir. Hadi güle güle. Hadi akşam yemeğini yedin. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi.